Vizyonları inşa etmek için olan Mental Gym'de de şöyle bir egzersiz paylaşmak istiyorum. Hatırlarsanız videomuzda şundan bahsetmiştik. Vizyonlar geleceğe dair atılan aslında tohumlardır, görünmeyen tohumlardır. Bugün için, yani bu videoyu izlediğiniz zaman kendiniz için bir vizyon belirleyin ve bu görünmeyen resmi görünür hale getirmek için bugün içerisinde yapabileceğiniz eylemleri hayatın içerisine entegre edip onları hayatınıza katarak onlarla gününüzü dönüştürmeye çalışın. Ve burada fark edeceğiniz şey şu olacaktır. Siz bu eylemleri, yani sizi vizyonunuza taşıyacak olan, bugünden geleceğe taşıyacak olan eylemleri bu anın içerisinde yapmaya başladığınız zaman aslında dönüşen şey şu anınızla birlikte sizin içsel bir anlayış sisteminiz de olacaktır. Ve işte bu içsel anlayışınızın değişmesi sizi bugünden geleceğe götüren anlayışın gelecekten bugüne inmesine ve sizin de bugünden geleceğe bir köprü kurmanıza yardımcı olacaktır.